Yeni videodan herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz gayet iyiyiz. Bu hafta biraz yoğun geçti, koşuşturmalı geçti. Dün akşam üzeri de böyle kurstan arkadaşlarla buluşmuştuk. Gayet güzeldi, keyifliydi. Keyfim yerine geldi uzun zamandır kendim için bir şey yapmayınca. Böyle arkadaşlarla buluşmak, 1-2 saat takılmak bile iyi geliyor insana. Bulut içeriği savaş alanına çevirmiş. Böyle 1-2 telefon görüşmesi üst üste geldi. O arada tabii Bulut yalnız kalınca salonu <laughs> mahvetmiş. Kahvaltıyı yaptım. Mutfağım da biraz toparlanacak. Onları toparlayayım. Sonrasında da böyle büyük ihtimalle bugün biraz evde geçireceğiz. Evde ufak ufak işlerimiz var. Onları hallederiz. Öyle. Evet, size şöyle salonu da göstereyim. Burayı gayet güzel dağıtmış beyefendi. Orada çizgi film keyfi yapıyor. Yastıkları falan da dağıtmış. Hemen şurayı hızlıca bir toparlayayım. Ondan sonra kendi işlerime bakarım. Kim dağıttı burayı? <laughs> Yerim seni, yerim. Ağzın da kirlenmiş. Cipsini ye de ondan sonra ağzını yıkayalım, tamam mı? Ellerini ağzını yıkayalım. Olur mu? Tamam mı?
Banyoda şöyle bir kağıt havluğum var. Bunu ilk evlendiğim zaman mutfak için almıştım. Sonra mutfağa Ramazan güzel bir tane yapınca buna evde ihtiyaç kalmadı. Sonrasında pandemide işte böyle hani gelenler havluya falan yüzünü kurulamak istemezse diye banyoya koymuştum ama gördüğünüz gibi banyonun renkleriyle hiç uyumlu değil. Kırmızı kırmızı orada çok kötü duruyor. Evde de boyalarım vardı. Şimdi onu boyamak istiyorum. Bayağıdır aklımda olan bir şey. Bir türlü fırsat bulamamıştım. Şöyle alayım. İnşallah güzel olur <laughs> diyeceğim artık. Güzel olmazsa da zaten gözden çıkarttığım bir üründü. Öyle. Bakalım boyamayı deneyeceğim şimdi.
Evet, boyası bitti ama böyle şu an daha tam kurumadı hem de üzerine vernik cila bir şey atılmadığı için temas ettiğin zaman hemen çıkabiliyor. Kurusun. Ramazan geldiği zaman evde vernik varsa bir vernik de atarım. Ondan sonra hazır hale gelir, kullanırım. Şurada fırçalar falan var. Onları şimdi yıkayayım, temizleyeyim. Öyle. Güzel oldu be. Rahatladım. Ben boya yaparken Bulut bana eşlik eder diye tahmin ediyordum ama o oyun oynamak istedi. Blippi izlemek istedi. Şimdi de canı sıkılmış. Anne ben kinetik kumlarımla oynayabilir miyim dedi.
Ayağım yok. Çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Çok güzel oldu evet anneciğim. Kule gibi yaptın. Üzerine de onu dik, pasta gibi olsun. Aa, dağıttık. Şimdi Bulut kinetik kumlarıyla oynuyor. O sırada Bulut'un kargosu gelmişti. Ben onu göstereyim size. Tişörtleri gelmişti.
Ayağım benim kargom geldi.
Gelmişti ya anneciğim. Ben gösteririm şimdi onları, tamam mı? Evet, Bulut kumla oynarken ben de size Bulut'un yaz alışverişini göstermek istedim. Yaza giriyoruz. Malum Bulut'un da yazlıkları, geçen sene giydiği yazlıkları birçoğu artık olmayacak şekilde. Zaten birçoğunu da bir önceki yaz alıp hani iki yaz giydirmiştim. O yüzden bu yaz için birkaç tane tişörtü kalıyordu baktığım zaman. Sağ olsun Şükriye teyzesi yazlık takımlar almış zaten doğum gününde. Onlar vardı. Birkaç tane de geçen seneden olabilecek gibi olanlar vardı. Biz de birkaç tane tişört söyledik. Onları da göstereyim size hemen. Aslında öncelikle hemen hepsini bir poşetinden çıkartayım. Yoksa böyle çok hışırtı olacak. Evet, geldim. Şimdi hemen sırayla başlayayım. LC Waikiki'den yine kuponla yaptığımız için 5 tane tişört almışız. 5 tişört bize 200 lira gibi bir şeye tekamül etti. Piyasaya baktığımız zaman da gayet uygun bir fiyat. İşte tanesi 40 lira gibi bir şeye gelmiş oldu. Şöyle LC'nin çok eski zamanlarını bilenler bilir. Şu maymun amblemi vardı o zamanlar. Hemen hemen her ürününde vardı. Şöyle bir gri tişört aldık. Bunda da bu LC'nin eski amblemi kullanılmış yine. Bulut'un favorisi olanı geçiyorum. Bulut en çok buna bayıldı. Ben hatta bunu almak istememiştim. Bayağı kararsızdım. Ramazan bunu alalım dedi. İyi ki de almışız. Çünkü şu gözlük kalkıp gözleri açılabiliyor. Öyle olunca da Bulut'un çok çok hoşuna gitti. En çok bunu beğendi.
Şöyle siyah şeylere bayılıyorum. Bence çocuklarda daha cool duruyor. O da bir gerçek. Üzerinde kuru kafalar var. Bunlar da ama böyle metal. Bakayım içinde zımba var mı? Zımba yok. Yapıştırma olarak metaller yapıştırılmış üzerine. Kuru kafa şeklinde. Şöyle. Bedenlerini de burada görüyorsunuz zaten. 5 yaş aldım. Bulut şu anda 3 yaşında ama ben 5 yaş aldım. Birincisi yıkadığım zaman zaten çekiyorlar. İkincisi de yazın rahat rahat böyle oversize tarzında giyinmesini daha çok seviyorum. Bir de şöyle turuncu bir tişört almışız. Bu biraz daha spor gibi. Şu üzerindeki şeylerden anlarsınız, filelerden anlarsınız zaten. Bu da yine 5 yaş. Şöyle. Bunlar bir tık daha küçük kalıp olarak ama şu son göstereceğim ve benim favorim olan, Ramazan'ın da yine aynı şekilde favorisi olan tişörtün kalıbı zaten oversize'mış. Biz de büyük beden aldığımız için daha da büyük olmuş ama hiç önemli değil. Yani bu sene giydirmesem de seneye giydiririm. Bu %100 pamuk olanlardanmış. Biz buna bayıldık. Bunda da aynı şey var ama karıştır kombinle şeklinde. Herhalde ait olduğu seriye göre değişiyor. Neyse, dediğim gibi gayet güzel bir alışverişti ve hani LC'de bu kuponları kullandığımız zaman çok çok iyi fiyatlara tekamül ediyor. Öyle, ben bugün çay içmediğimi fark ettim. Şu anda hafif hafif bir baş ağrısı gelmeye başladı. Boya kokusuzdu ama ister istemez boyayı soluyorsun yaparken, belki biraz onun da etkisi vardır. Şimdi bir çay suyu koydum, kendime çay yapacağım. Öyle Bulut da oynar. Bir yarım saat oynuyor genelde kumları çıkarttığımız zaman. Sonrasında da ben bir evi süpürmek zorunda kalıyorum tabii ki, tahmin edersiniz. O orada oynadıktan sonra bazen benden habersiz kalkıp evin içinde gezinebiliyor. Evin her tarafına kum döküyor. Öyle işte. Bugün evde kırık dökük ne varsa Ramazan'ı tamir etmeye fırsatı yok diye benim tamir edesim geldi. Şu tetaryumu Ramazan 2 sene önceydi galiba. Evlilik yıl dönümümüze hediye yollamıştı. Bu taraftaki çiçekler, hatta şöyle göstereyim biraz. Böyle yine pembe cipsolar vardı. Ama fakat dura dura artık küf yapmaya başlamıştı. Demek ki iyi kurutulmamış bunlar. Ben de şöyle küçük cipsolardan vardı. Onları söktüm. Şimdi makasla güzelce temizledim. Sonrasında burada silikon tabancam var. Şöyle onları yapıştırdım. Hatta yapıştırmışken şurada Bulut'un oyuncak kutularından birisini tekerleğe düşmüştü. Nerede? Şu taraftaki tekerlek düşmüştü. Hadi dedim hazır silikonu ısıtmışken onu da yapıştırayım.
Evet, onu da hallettik. Bu aslında kutuyu aldığımız zaman tekerleksiz bir kutuydu. Gördüğünüz gibi bunların hepsine Ramazan tekerlek alıp hani odadan odaya taşıması kolay olsun diye böyle silikonla tekerlekler yapıştırmıştı. Ara ara böyle tek tük düştükleri oluyor. Silikonla hemen tekrar yapıştırıyoruz. Uzun süre idare ediyor bizi öyle. Öyle şimdi o kurusun, ondan sonra ters çevirip oyuncaklarını toparlarım. <laughs> Gıdı gıdı geliyor, gıdı gıdı. Geliyor gıdı gıdı. Seni küçük tontiş. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Gıdıklama saati. <laughs> Sen cezalısın. Demek sen yaramazlık yaptın. Cezalısın, gıdıklanacaksın. Cezalısın, gıdıklanacaksın. Ne demek hayır ya? Sen küçük <laughs> cezalısın sen.
Şimdi görüyorum.
Ben mi göreceğim? Ben mi göreceğim? Nereye gidiyorsun? Sakın, sakın. Hayır, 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 hayır. Gel.
Ya neden geliyorum?
Sarılmak yok mu? <laughs> Ya var ya, ya var ya. Bir daha yap bakayım öyle kızgın surat. Kızgın surat. <laughs> Efendim. Tükürük surat mı yaptın şimdi de? Başka ne yapabiliyorsun? <laughs> Çirkin surat yap bir de. Bir de tatlı surat yap bakayım. Tatlı surat.
Suyu açalım.
Hadi diş fırçalayalım. Heh, macununu istiyor, yeni macununu. Bakalım bulabilecek miyiz? Baba görmesin. Baba görmesin.
Wow, yeni macun.
Hem de neyli biliyor musun babası?
Wow.
Ahududu ve adaçayı. Hem de vegan.
Wow.
İçinde süt yok yani. Beğendin mi?
Beğendim, hadi açalım.
O yarın akşam bu. Bunu şimdi son.
Yarın akşam fırçalarsın onunla.
Son. Bunu kullandık. Çöpe atalım artık.
Bitirdin yani.
Bitirdi mi macunu be?
Hadi bakalım. Güzel güzel fırçalalım.
Neden onun
Sen seçmiştin anneciğim bunu. Senin seçtiğin macunu almıştık.
kutusu nerede onun?
Kutusunu atmıştım ben çöpe.
Hemen onu oynayacağım.
Ben sana başka kutu veririm, tamam mı?
Hangisi?
Şununkinden. Tamam mı? Hadi fırçala dişlerini göreyim. Evet. A yapalım. Arka tarafları da fırçalayalım.
Oldu.
Oldu mu? Tamam. Kapat bakalım.
Suyu ben kendim koyayım şöyle.
Aferin sana.